Dile getireceğimiz konular Türkiye'de nüfusumuzun önemli bir bölümünün geçimini sağladığı tarım. Şu anda tarımda belli başlı, çok yönlü ve çok önemli bulduğum sıkıntılar var. Sizlerin de aracılığıyla bu sıkıntıları e, dile getireceğiz ve aynı zamanda alınması gereken tedbirler konusunda da eğer niyetleri varsa hükümete tavsiyelerde de bulunacağız. İlk konumuz şu anda hemen hemen Türkiye'nin tarımla geçinen kesmenin yüzde yetmiş seksenlerini ilgilendiren tarımsal desteklemelerdeki ürün verim meselesi. Yani bu nedir? Ee, bir hesaplama yapılıyor. Pamukta, buğdayda, ayçiçeğinde, mısırda ve e, çiftçinin kilo başı, dönüm başı elde ettiği rakamlar noktasında e, her ilin, her ilçesinin ayrı ayrı olmak üzere çok garip bir şekilde e, bir tespit yapılıyor ve buna göre destek verileceği ifade ediliyor. Şimdi durum şu. Pamuk dediğiniz zaman Ege, Akdeniz, hatta Doğu Anadolu'nun, Güneydoğu Anadolu'nun, yani Şanlıurfa, Harran Ovası, Türkiye'nin ve belki de dünyanın en mümbit topraklarının da bu topraklar üzerinde bulunan insanların geçimini sağladığı bir ürün deseni. Şimdi birdenbire Türkiye'deki tüm tarım müdürlüklerinin e, ifadesiyle bir ürün deseni kilogram hesabı yapılıyor. Örneğin Hatay'da Amik Ovası'nda beş yüz yirmi beş kilo üzerinden çiftçinin pamuk elde edebileceğini dönüm başına ve desteklemelerin bu yolla yapılacağını. Buğdayda ki buğday İç Anadolu'yu da ilgilendirir. Yani kapsama alanı daha da genişler. Ee, buğdayda dört yüz seksen beş yüz kiloluk bir ürün elde edimiyle destekleme yapılacağı ifade ediliyor. Ve diğer ürünlere de mesela Mısır'da dokuz yüz kilodan bahsediliyor. Bugün bir buçuk ton mısır alan çiftçiler var. Bunlardan biri de ben. Çiftçilik yapan bir ailenin çocuğuyum. Dolayısıyla fazla ürün üretenin cezalandırıldığı bir sistemle karşı karşıya. Bugün Türkiye çiftçisinin yüzde sekseni.
Değerli arkadaşlar, bu uygulama ortada kaldı. Yani biz bölge milletvekilleri, ziraat odası başkanları, çiftçi birlikleri bunu ilgili bakanlıklara ilettiğimizde TÜİK'ten sorumlu devlet bakanımız topu Tarım Bakanı'nın üstüne attı. Tarım Bakanlığı TÜİK'in üstüne attı. Sonra ikisi birden her zaman olduğu gibi garibim bürokratın üstüne attı. Yani il ve ilçe tarım müdürlükleri hiçbir işleri yokmuşçasına oturmuş kendi kafalarına bu hesaplamayı yapmışlar. Ve bugün de yaklaşık yirmi dakika evvel Tarım Komisyonu'nda bunu Tarım Bakanı'na sordum. Ee, Tarım Bakanı da TÜİK'le ilgili verilerin baz alınmayacağını ve daha başka verilerle Tarım Bakanlığı'ndaki verilerin de e, kullanılarak yeniden bir ayarlama yapılacağını söyledi. Ama bütün Türkiye'nin, buradan söylüyorum, tüm ziraat odalarına ve ilçe tarım müdürlüklerine bu tebliğ yapılmış. Şimdi muhtemelen muhalefetin ve çiftçi birliklerinin uyarısıyla hükümet bir geri adım atacağını ifade ediyor. Ancak ne kadar atacağı henüz belli değil. Bu desteklemelerde hangi mantık güdülüyor? Bunu da anlamak mümkün değil. Yani devletin belli oranda bu desteklemelerde çarpıldığı bir gerçek. Acaba bunlar her yıl bir kısım vatandaş ya da bir kısım e, işletme sahibi ürününü fazla göstererek bizden fazla destek alıyor. Biz de bunu ortalamaya getirelim. Bu rakamları düşürmek suretiyle devleti çarpılmaktan, daha fazla para ödemekten kurtaralım mantığıyla yapıyor iseler, o zaman hükümet hırsızlarla müşterek bir çalışma yapıyor demektir. Yani namuslu, şerefli, ürününü üreten, dekar başı altı yüz yedi yüz kilo pamuk alan, yani bugünün şartlarında pamuğun yedi yüz yedi yüz küsür kilograma kadar çıktığı bir ortamda beş yüz yirmi beş kilo üretebilirsin mantığı, ben senin ancak beş yüz yirmi beş kilona destek veririm mantığının ne kadar gerçekçi bir yaklaşım olduğu ortadayken namuslu çiftçinin cezalandırıldığı bir şey yaşıyoruz, uygulama yaşıyoruz. Hırsız zaten çalacak. Yani beş yüz yirmi beş de olsa belki de o pamuğu ekmeden, o ürünü ekmeden çalacak. Ama olan burada e, namuslu ve e, kol emeğiyle, bizim ova tabiri itibariyle kendi emeğiyle, bedeniyle çalışan, masraf eden çiftçiye olacak. Hükümet bu uygulamadan derhal vazgeçmelidir. Ve Milliyetçi Hareket Partisi olarak bunun takipçisi olacağımızı e, ve de iyi takip edeceğimizi kesinlikle ifade ederim. Yukarıda Sayın Bakan'a ısrarla bu soruyu sorduğumda e, TÜİK'in verilerini baz almayacakları sözünü aldık. Bunun da takipçisi olacağız. Değerli arkadaşlar, Ziraat Bankası çiftçi bankası olmaktan adım adım çıkarılıyor. Meseleye ticari yaklaşıyor. Çiftçinin elastiki şartlarına göre e, davranması gerekirken artık çiftçiden, çiftçimizden arazi ipoteği yerine şehirde ev, arsa ipoteği istiyor. Bu çok yanlış bir uygulamadır. Ziraat Bankası'nın kredi barem fiyatları artmıyor. Ziraat Bankası'nın bölgele, bölge yetkisi olarak, bölge müdürlüğü olarak şubelere verdiği yetki artmıyor. Bunlar çiftçiyi büyük sıkıntıya sokuyor. Ve özellikle sıfır faizli hayvancılık kredilerinde yanlış hayvancılık politikası, hayvancılık politikasındaki yanlışlardan doğan sebeplerle sıfır faizli kredi alıp hayvancılık yapıp para kazanacağını sanan çiftçimizin yüzde sekseni batmış durumda. Neden batmış? Milyonlarca hayvanı kaçak yollardan Türkiye'ye sokulan milyonlarca hayvanı Tarım Bakanlığı küpelendirmiş ve ondan sonra da çok garip bir şekilde hayvan sayısını arttırdık diyebilmiş. Şimdi böyle bir uygulama var. Benim bölgem Hatay, tüm sınır vilayetleri bu meseleye vakıf. Milyonlarca baş hayvan Türkiye'ye kaçak girdi ve bu bakanlığın çıkarttığı genelgeyle hırsızlık meşrulaştırıldı, kaçakçılık meşrulaştırıldı. Şimdi bu şartlarda yine namusuyla şerefiyle piyasadan yedi milyara kredi aldığı sıfır faizli krediyle hayvan alan hayvancının hayvanı iki buçuk milyara düştü, battı. Artık e, Tarım Bakanlığı'nın, hükümetin bunun farkına varması gerekiyor ve bu kredilerin ödenememesi söz konusu. Büyük aile facialarına dahi gidecek sürece girmiş bulunuyoruz. Daha da trajikomiği bu kaçak hayvanlar değerli arkadaşlar e, yurda girdikten sonra Tarım Bakanlığı eliyle millileştiriliyor, küpelendiriliyor ve bunlar da destek alıyor. Yani kaçak buzağı, buzağı üretimine destek var ama şimdi buzağı üretimine e, destek politikası buzağı kaçakçılığına destek politikasına dönüşmüş durumda. İşin aslı o. Kaçakçı mükafatlandırılıyor. Kaçakçılığını yaptığı, vergisini ödemediği hayvanın üstüne bir de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden para alıyor. İşte böyle bir garabetle iç içeyiz. Hani İmralı meselesi arka arkaya Türkiye'nin yaşadığı siyasi olaylar e, arasında bunlar Elbette ki gündem dışı kalıyor, bu konulara eğilen olamayabiliyor ama bu konulara eğilen yok diye de bu sorunların ortada olduğu gerçeği de hiçbir zaman gözlerden kaçmamalı diye düşünüyoruz. Kaçakçılık öyle bir boyuta gelmiş ki değerli basın mensupları, özellikle hükümetin Suriye politikasındaki yanlışlarla bugün Hatay'ın Altınözü ilçesinde, ki tabiriyle ifade edeyim altın özü, yani altın özünden kasıt bizim orada zeytinyağıdır. Altından kasıt zeytinyağının özünün olduğu bir ilçede, e, vatandaşın geçimini zeytinyağıyla temin ettiği bir ilçede dört buçuk milyonla başlayan zeytinyağı fiyatları e, üç milyona, hatta dün haber aldığıma göre iki buçuk milyona kadar düştü. Çünkü Sayın Başbakan'ın Suriye ile o güzel şaşalı dostluk günlerimizde attığı dostluk barajının köprüsü e, zeytinyağı kaçakçılığında kullanılıyor. Suriye'den getirilen, aslında Suriye'de de çalınan, gasp edilmek suretiyle para verilmeden getirilen e, günde yaklaşık yüz ton zeytinyağı Hatay'ın Yayladağ sınırından diyemiyorum çünkü ortada sınır denen bir şey kalmadı. Dostluk Köprüsü, Dostluk Barajı Köprüsü'nden giriyor ve zeytinyağı fiyatları düşüyor. Şimdi e, bu çok önemli bir konu. Bu, bunun arkası da zaten çeşitli ürünler bazında gelecek. Şimdi bunun yanı sıra Hatay geçen yıl bir sel felaketi geçirdi. Allah aşkına bir tek A K P milletvekili ya da bakanlık yetkilisi varsa çıkıp söylesin. Bu sel felaketinden mağdur olan insanlara dünyanın on altıncı büyük ekonomisine sahip Türkiye Cumhuriyeti Devleti hükümeti kaç kuruş yardım yaptı? Bir kuruş yardım yapılmadı. Hala bekleniyor ve Hatay üstüne Amikovası ikinci bir sel felaketi daha yaşadı. Sulama kuyularına bütün bunlar yetmezmiş gibi yeni sayaçlar takılıyor. Büyük maliyetler getirecek. Yani çiftçinin cebinden birkaç milyar daha çıkacak. Elektrik sayaçları takılacak ve sulama sayaçları takılacak. Yani bunları anlamak mümkün değil. İnşallah bir akıl ehli bakanlık yetkilisi bunun doğru dürüst bir sebebini bize söyler. Hayvan hastalıklarının kol gezdiği bir ülkede yaşıyoruz. Özellikle ithal hayvanda da bu artıyor. Ve ari hayvancılık yapan öyle garabetler var ki, ari hayvancılık yapan işletmeler daha az destek almakla cezalandırılıyor. Halk sağlığı böyle desteklenmez.
Değerli arkadaşlar, bunun yanı sıra özellikle tabii notlarımız TÜİK verilerine göre sonunda bugünkü temaslarımızla da öyle sanıyorum, e, gariban bürokratı bu yükten kurtardık. Sonunda Sayın Bakan bu araştırmanın TÜİK tarafından yapıldığını kabul etti ve e, onu baz almayacağını da ifade etti. Şimdi Şanlıurfa'da bugün binlerce baş hayvan zaten kaçak olarak giriyor. Hasbelkader yakalanan hayvanlar da binlerce değil on binlerce baş hayvan giriyor. Hasbelkader yakalanan hayvanlar da bugün hayvancılık sıfır faizle hayvancılık kredisi alıp çiftliğinde bir tek hayvan bulunmayan çiftçilere yedi emin olarak teslim ediliyor. Üstüne bir de destek veriliyor. Yani bu konuların e, özellikle araştırılması gerekiyor. Pamuk fiyatları son derece düşük. Pamuk Ege, Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu'nun bir bölümü için motor bitkidir. Yani bu şartlarda pamuk çiftçisi çok yüksek maliyetlerle ürettiği ürününü çok düşük fiyatlarla satmak zorunda kalıyor. altı yüz elli yedi yüz milyon. on yıldır bu fiyatta. on yıldır mazot artıyor. on yıldır gübre fiyatları artıyor. Hükümete bakarsak Türkiye altmış iki milyar dolarla tarımda altın yılını yaşıyor. Şimdi bu parayı kim kazanıyor? Bunu da merak ediyoruz. Acaba Sayın Bakanımızın bir ifadesinde kendini bulduğu gibi geçen yılda bu yılın yani iki bin on bir ile iki bin on ikinin pamuk üretimi aynı ama iki bin on birde dört buçuk milyar dolarlık tekstil ihracatı yapılıyor. iki bin on ikide on bir buçuk milyar dolara çıkıyor. Şimdi pamuk aynı. Yani üretim artmamış. O zaman bu iş nasıl oluyor? Üretim artmamışsa bu tekstilcinin üretimi nasıl artıyor? Herhalde bunun bir cevabı olsa gerek. İthal. İplikten pamuğa kadar, kumaştan düğmeye kadar ithal politikasıyla bir ithalatçı kazanıyor, iki tekstilci ucuz maliyetle para kazanıyor ama pamuk çiftçisinin ızdırabı olduğu yerde duruyor. Yine aynı şekilde diğer ürün desenlerinde de aynı sıkıntılar mevcut. Değerli arkadaşlar, hükümet tarım politikasını gözden geçirmeli ve tedbir almalı. Hayvancılık dahil olmak üzere tüm zirai krediler yeniden yapılandırılmalı. Yani hayvancılık dahil ve hatta başta olmak üzere tüm zirai krediler yeniden yapılandırılmalı ve arttırılmalı. Onlarca defa dilimizde tüy bitti.
Elektrikle ilgili sulama ücretlerinin aylığa çevrildiğini, bunun yanlış bir şey olduğunu, çiftçinin kırk günde, otuz günde de değil kırk günde kaba tabirle eski Cumhurbaşkanımız ve Başbakanımız Süleyman Demirel'in ifadesiyle ancak hıyar yetiştirebileceğini, kırk günde hiçbir şeyin yetişmeyeceğini ve aylık ödemeyle çiftçinin elektrik faturasının altından kalkamayacağını söyledik. Bu ödemeler hala aylık. Bunlar mevsimliğe ve bölgesine göre, çiftçinin ürün desenine göre değerlendirilmeli ve yeniden düzenlenmeli. Sulama elektrik borçlarının faizi tamamen silinmek kaydıyla, yani elli yedinci hükümet, Milliyetçi Hareket Partisi'nin büyük ortağı olduğu elli yedinci hükümet dönemindeki gibi faizi tamamen silinmek kaydıyla yeniden yapılandırılmalı, aylık ödeme biraz evvel de söylediğim gibi kaldırılmalı. Tarım destekleri derhal ödenmeli. Yani pamuk, mısır, ayçiçeği, zeytinyağı gibi tüm buğday, tüm tarım destekleri derhal ödenmeli. beş aylık, altı aylık, yedi aylık farklarla çiftçi tefecinin elinden kurtarılmalı. Çünkü durumu çok kötü. Çiftçilik S O S veriyor. Yani e, bugün traktörler yakılmıyorsa, bugün e, ürünler sokaklara dökülmüyorsa, hükümet her şeyi toz pembe sanmasın. Bir gün patlarsa herkese birden patlar. O zaman da ne destek verirse versin, ne tedbir alırsa alsın bunun altından kalkamaz. Mazotta Ö T V kaldırılmalı. Çiftçi kaçakçının elinden kurtarılmalı. Yani örnek veriyorum, zeytinyağdaki Altınözü'nde zeytinyağı kaçakçılığı yapılıyor. Bir Allah'ın kulu bir bidon zeytinyağı yakalamıyor ama ucuz mazot alabilmek, maliyetini düşürebilmek adına bir bidon mazot alan çiftçiye de kaçakçı muamelesi anında yapılıyor. Mazottaki Ö T V'nin kaldırılması çiftçi için çok önemli bir sorundur ve hükümet bunu bir an evvel yaptırmalıdır, yapmalıdır. Çünkü birçok kesim mazotu Ö T V'siz kullanıyor. Ee, yani ananı da al git noktasından artık bir yerlere gelinmeli ve Türk çiftçisi de bu manada hatırlanmalı, desteklenmeli. Değerli arkadaşlar, son olarak Türk çiftçisine de tabii ki iki çift lafımız var. Biz bunları kendilerinden aldığımız bilgilerle ve dolayısıyla bir çiftçi ailesinin çocuğu olarak kendi durumumuzdan çıkardığımız tespitlerle söylüyoruz. Şimdi çiftçimizin durumunun kötü olduğunu biz çiftçimizin kendinden dinliyor ve duyuyoruz. Yani Hükümetin de iddiası çiftçinin kendilerinden memnun olduğu yolunda. Bu iki kesimden birisi yalan söylüyor. Yani ya çiftçimiz yalan söylüyor ya hükümet yetkilileri yalan söylüyor. Değerli çiftçimiz, hükümetin kendi ifadesiyle Türkiye ortalamasında aldığı yüzde elli oyun çok daha üstünde A K P hükümetine oy veriyor. Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy veriyor. Ve oy verdikçe de e, başına bu işler geliyor. Artık çiftçimizin de şapkayı önüne koyup aklını başına alıp bize de boşuna nefes tükettirmeden işin gerçeklerini ortaya koyarak bir tavır alması gerektiği kanaatindeyiz. Ne kendiler yorulsun, ne biz yorulalım, ne de durup dururken hakikaten durumları iyiyse çiftçimizin A K P ile kötü olalım. Hepinize teşekkür ediyorum. Tarım çok ilgi çekici bir konu değil arkadaşlar. Muhtemelen sorusu olan olmaz. O zaman belki bir çay içiren olur. Teşekkür ediyoruz.